Herkese merhaba, ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir aksilik çıkmadığı sürece her hafta parfüm videoları yayınlamaya çalışıyorum. Eğer bildirimlerinizi açarsanız onları da kaçırmamış olursunuz. Bugünkü videomda yeni çıkan bir parfümden bahsetmeye çalışacağım. Elimde Givenchy markasına ait L'Interdit Intense parfümü var. Aslında çıkalı birkaç ay oldu fakat Türkiye'ye yeni geldi. Bu hafta geldi hatta. Birkaç gün deneyimleme şansım oldu. Hem bu parfümü anlatmaya çalışacağım hem de klasik E D P'sinden bahsedip aradaki farkları aktarmaya çalışacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. L'Interdit Intense'den bahsetmeden önce size kısaca L'Interdit E D P'den bahsetmek istiyorum. iki bin on sekiz yılında çıkartılmış bir parfüm ve bin dokuz yüz elli yedi yılında çıkartılan L'Interdit ile içerik olarak hiçbir alakası yok. İsim aynı kalmış fakat içerik değişmiş, daha modernize hale getirilmiş. Peki neler var içerisinde? Aslında meyveli, floral, tatlılığı da olan bir parfüm. Son dönemde çıkan parfümlerin içerisinden, yani son üç dört seneyi düşünecek olursak en çok sevdiğim parfümlerden bir tanesi. Özellikle açılışını meyveli yapıyor ki bergamotu hissediyorsunuz, armutun tatlılığını hissediyorsunuz. Böyle sulu bir açılış yapıyor. Vişne, kiraz havasını gene hissediyorsunuz. Tende kaldıkça beyaz çiçekler devreye girmeye başlıyor. Yoğun bir sümbülteber var bu parfümün içerisinde. Onun dışında yasemini hissediyorsunuz, portakal çiçeği hissediyorsunuz. Gene tende kaldıkça vanilya ve karamel bir arada karışmaya başlıyor, tatlanmaya başlıyor. Birazcık gurmand tarafa kaymaya başlıyor parfüm ama kesinlikle gurmand bir parfüm diyemezsiniz. Çünkü beyaz çiçeklerin varlığı oldukça fazla. Onun dışında vetiver, patchouli ve amber de parfüme bir derinlik katmış. Benim tenimde sekiz saat civarında kalıyor. Yayılımı bir buçuk iki kol mesafesinde. En çok bu parfümün, e, şu huyunu seviyorum. Her ortama uyum sağlayabiliyor. Yani sprey sayısına göre. Mesela iki sprey sıkarak ofis ortamında da kullanabiliyorum. Günlük hayatımda da kullanabiliyorum. Veya dört beş sprey sıkarak gece dışarı çıkarken de kullanabiliyorum. O çok hoşuma gidiyor. Yayılımını da o şekilde arttırabiliyorum. Bunun dışında biraz eski kafamı sümbül teber içerisinde olduğu için ve genelde sümbül teber parfümlerini biraz eski tarz, eski kafa buluruz ya. Gene böyle biraz eski kafa bulanlar olabiliyor ama bence sümbül teberin biraz daha tatlımsı ve modernize edilmiş yorumu bence. O yüzden hoşuma gidiyor ama gene de olgun bir parfüm. yirmi beş yaş ve üzerine daha çok yakıştırıyorum. Onun dışında mevsim olarak açılışında o meyveleri hissettiğiniz an diyorsunuz ki bu parfüm galiba ilkbahar yaza uyar.
Ama tende kaldıkça özellikle o vanilyanın devreye girmesi, o karamel hissiyatı, işte sonbahar ve kışa da uygun diyorsunuz. Bence hani mevsim olarak aşırı yaz sıcakları haricinde her zaman kullanabileceğiniz bir parfüm. Yazında ben akşamları kullanmayı tercih ediyorum. İmza parfümü olabilecek bir parfüm. Bu arada aşırı ağır bir parfüm mü? Hypnotic Poison ya da Dior Addict tarzı bir parfüm değil. Çünkü onlar çok ağır ve çok yoğun parfümler. Fakat o parfümlere göre birazcık daha transparan buluyorum ben bu parfümü. İçinde tatlılık barındırsa da beyaz çiçeklerin varlığı bence onu farklı bir tarafa sürüklüyor. Oldukça da iltifat alan bir parfüm. Geçen sene özellikle kullandığım dönemde arkadaşlarımın çokça sorduğu, beğendiği parfümlerden bir tanesi oldu. Mutlaka bir göz atın derim. L'Interdit Intense'e gelecek olursak, isterseniz ilk önce şişesiyle başlayalım. Aslında şişe aynı kalmış fakat rengi değişmiş. E D P şeffaf bir şişedeydi. Intense ise siyah bir şişede. Aynı şekilde kutularında da değişiklik var. E D P'nin kutusu beyazdı fakat Intense'in kutusu siyah. Notalarına bakacak olursak parfümün üst notalarında karabiber, orta notalarında susam, sümbülteber, portakal çiçeği, alt notalarında vanilya, paçuli ve vetiver yer almakta. Intense'i teninize sıktığınız ilk bir iki saniye E D P havası hissetseniz de parfüm hızlıca değişmeye başlıyor. Aynı D N A'ya sahip olan iki parfüm var. Bunu hissediyorsunuz ama iki farklı tipte parfüm karşınıza çıkıyor zaman ilerledikçe. Özellikle, e, açılışta karabiber hissiyatı alıyorsunuz ama bu karabiber hissiyatı çok hızlı bir şekilde kayboluyor. Daha sonra kavrulmuş susamı hissediyorsunuz. Sümbülteber ve portakal çiçeği ekleniyor. Sümbülteberi nasıl yoğun hissediyorsam burada portakal çiçeğini de oldukça baskın hissediyorum. Hatta bazen portakal çiçeğini sümbülteberden daha fazla hissediyorum. Derken zaman geçtikçe susam birazcık gerilemeye başlıyor. Vanilya kendini gösteriyor. Vanilya ve beyaz çiçekler ön plana çıkmaya başlıyor. Çok yoğun bir vanilya var. E D P'den en büyük farkı aslında buradaki vanilya yoğunluğu. Ve dip notalarına baktığımız zaman tende kaldıkça vetiver ve patchoulinin katmış olduğu topraksı bir hissiyat mevcut. Ee, buradaki patchouli kullanımı da bence E D P'den daha fazla. Parfüm daha derin bir parfüm E D P'ye göre. Birazcık daha kirli bir parfüm. Birazcık deri hissiyatı da alıyorsunuz çok hafif olmakla birlikte. Benim tenimde ne kadar kalıyor? E D P ile yakın diyebilirim ama E D P'den galiba bir iki saat daha iyi kalıyor benim tenimde. Yayılımı da böyle yine bir buçuk iki kol mesafesinde. Fakat sanki E D P'nin yayılımı Intense olandan çok daha iyi gibi hissettim. Uzun dönemde kullandıkça gene ben görüşlerimi sizinle paylaşırım. Bu arada sonbahar ve kışa daha uygun bir parfüm olmuş. İlkbahar ve yazın kullanılabileceğini düşünmüyorum. Ağır kaçacaktır.
Daha çok akşamları tercih edeceğim bir parfüm. Tam böyle hani siyah bir elbise giymişsiniz, bir yere gidiyorsunuz gece. İşte o zaman gayet güzel olacaktır bu parfüm. Gene olgun bir parfüm, yirmi beş yaş ve üzerine de daha çok yakışacaktır. E D P ve Intense arasındaki farkları kısaca özetleyecek olursam, E D P daha meyveli bir parfümken Intense'de meyveye rastlayamıyorsunuz. Intense'de vanilya E D P'den çok daha yoğun kullanılmış ve vanilyanın kattığı bir tatlılık var. Fakat E D P'de de meyve tatlılığı var. Hani birinde meyve tatlılığını hissediyorsunuz, birinde vanilya tatlılığını hissediyorsunuz. Intense olan çok daha koyu ve çok daha derin bir parfümken E D P birazcık daha transparan kalıyor Intense'e göre. Yayılım olarak ise Intense'in yayılımını ben E D P'nin yayılımından daha kötü buldum. Sanki E D P'nin yayılımı daha yüksek. Fakat gene tecrübe ettikçe, daha fazla kullandıkça da başka bir videoda yayılımı ile ilgili size ekstradan bilgi vermeye çalışırım. Kalıcılık olarak Intense'in kalıcılığı E D P'nin kalıcılığından bir iki saat daha fazla oldu benim tenimde. Intense'de patchouli birazcık daha fazla E D P'ye göre ve baharatları hissediyorsunuz Intense'de. Birazcık karabiber hissiyatı var. Bir de susamı hissediyorsunuz. Birazcık daha sanki baharatlı olmuş E D P'ye göre. Bu arada Intense'i sonbahar ve kışın kullanabilirsiniz. Geceye yakışacaktır. Özel bir davette de güzel olacaktır. Fakat E D P'yi yaz sıcakları haricinde her mevsim kullanabilirsiniz. Daha kullanışlı olmuş. Benim aklım hangisinde kaldı? Intense'i beğenmekle birlikte sanki E D P'nin kullanım yeri, kullanım alanları daha fazla gibi hissettim. O yüzden E D P'den galiba vazgeçemeyeceğim. İkisi arasında bir tercih yapacak olsaydım galiba E D P'yi seçerdim. Ama Intense olanı da çok rahat kullanırım. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz bu parfümler hakkında ne düşünüyorsunuz? L'Interdit E D P'yi kullanan var mı? Deneyen var mı? Intense'i denediniz mi? Arasındaki farklar sizce neler? En çok hangisini beğeniyorsunuz? Ya da bu parfümleri beğeniyor musunuz? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.